Dün akşam daha doğrusu YouTube'da Sefo'nun şarkısı yayınlandı. Dün akşam değil, bayağı oldu.
4 gün yazıyordu.
Evet, 4 gün oldu.
Lütfen dersimize çalışıp gelelim. Bana diyorsunuz ya.
Harikası. Orada yorumlar vardı. Orada yorumların birinde babası olduğuna dair bir bilgi vardı ve diyordu ki Sefo'ya, bula bula bu kızı mı buldun? Bu şarkısında değil ama yorumlar. Bu başka bir yerdeydi. Bak görüyor musun? Hasan Fehmi diye bir adam var. <coughs> Bunu mu buldun? Kız kıtlığı mı vardı yazmış.
Doğru. Kime demiş bunu? Hangi kız için söylüyor bunu?
Şimdi Sefo,
Klibinde oynayan kıza falan mı diyor?
hayır Sefo, kimdi kız adı ya?
Melisa Döngel.
Kız, evet Melisa, evet oyuncu Melisa ile beraber babası gelmiş demiş ki bula bula bunu mu buldum?
Yani haberde böyle yazıyor. Oyuncu Melisa değil mi? Ha, onaylamıyor bu ilişkiyi.
Onaylamıyor. Bu babası,
Çocuğu alo Sefo ne yaptın oğlum diyeceğine YouTube'a mı yazıyor?
evet.
Allah Allah ya. Yani Batuhan'la Ayşe'den ne farkı kaldı bu durumun ki yani?
Dijitalin insanlarıyız hepimiz. İşte bilmiyorum.
Oğlum bir telefon uzakta değil mi? Bu iddiaya göre söylüyorum. Eğer gerçekten Sefo'nun babasıysa oğlum biz bunu gelin olarak istemiyoruz. Şşş, alo biz Rizeliyiz. Rizeli galiba onlar.
Bilmiyorum ben. Sefo nereli?
Karadenizli değil mi Sefo?
Sefo nereli gerçekten?
Rizeli değil mi?
Of, çapkın olur Karadeniz erkekleri.
Karadenizli ama Rizeli galiba bir de. Hani Karadeniz'de Rize başka çünkü olabiliyor. Rize daha sert olabiliyor. Diyebilir ki oğlum böyle gelin istemiyoruz. Hop alo zaten bize sormadan rapçi oldun şşt falan. Bu kızı bir de getiriyorsun bize diyebilirken neden bunu gidiyor YouTube'a yazıyor sence?
Evet, çok tuhaf.
Evet.
Fanları babası olduğunu doğruladı bu arada Hasan Fehmi Bey'in.
Öyle mi? Ha.
Ama tabii ki bu bir iddia.
Yani adamın ismi o olabilir ama oradaki fake olmayabilir değil mi? O isimle girmiş bir...
8 yıl önce açılmış bir hesap. Muhtemelen fake değil.
Aa, tamam. Peki. Dijital dünyaya çok hakim değilim. Eğer onaylandıysa tamam. Demek ki baba o.
Fanları onayladı, babası dedi.
Tamam. Özür dilerim. Evet.
Ve görüntüleri ortaya çıktı. Kavga görüntüleri olsun, işte mekan çıkışlarında olsun, setteki insanlarla kavgaları olsun. Belki de bundan kaynaklı da babası şey demiş olabilir. Bilmiyorum, sesi düşünüyorum ben ikisi adına şu an.
Magazinsel bir kız olduğu için yakıştıramıyor.
Evet ve kavgalarıyla çok gündeme geldiği için.
Halbuki Sefo muhasebeci çünkü. Kendisi değil mi?
Yani evet doğru söylüyorsun.
Ha? Mali müşavirlik ofisinin...
Çünkü Sefo da yani ben çok fazla yorum yapmıyorum.
Hani niye?
Bu arada Sefo şarkını çok severim. Dış sesim şahit, arabamda her zaman Isabel.
Biz bir şey değil mi? Isabel de onun değil miydi? Evet o kadarını biliyorsun galiba.
Evet.
<laughs> Yani baba ne dedi anladım.
Evet. Baba bula bula bunu buldun demiş.
Bu baba ise bu baba bunu mu bu?
Ben dün bunu paylaştım. Sefo'dan bir cevap gelir mi diye bekledim. Ama Sefo hiç oralı olmadı.
Evet.
Normalde Sefo da cevap verir. Hiç akla kalmaz.
Sefo, Sefo burada rahat edebilirsin kardeşim. Eğer böyle bir iddia varsa rahat ol.
Ces abim var gel.
Sen 90'ların başında doğmuşsun gördüğüm kadarıyla.
Benden çekiniyor da.
Ben senden daha büyüğüm. Gel. Hani az çok tarzımızı da anlamışsındır diye tahmin ediyorum. Veya dön geri seyret bizi göreceksin. Kimseyi kırmak derdimiz yok. Varsa bir derdiniz kardeşim anlatın bize. Biz de çok seviniriz. En azından size bir ifade özgürlüğü vermiş oluruz.
Kesinlikle.
Evet.
Ara Ces abinin.
Aleyna Tilki ile ilgili de bir özdeşleştirme yaptın sen onları.
Şöyle bir şey.
Onu anlayamadım.
Ya ben Aleyna Tilki ile Sefo'yu birazcık benzetiyorum karakteristik olarak. Sefo bir şarkı çıkar. Normalde dedim ya, Sefo'nun şarkılarını çok seviyorum ve izlenir. Herkes tarafından dinlenir. Ki biz, Berkay çıktı mesela Sefo'yla üstten üstten alay etti. Dedim bırakın bu işleri. Herkes Sefo'yu dinler. Tabii senin gibi hani istisnalar var, o ayrı ama sen de bilirsin bilmem neyi, bilmem neyi, Isabel'i falan biliyorsun.
Ha ben öyle bir şey. Ben de dinlerim canım bir şey. Bilmem mi? Bilmem mi? Bilmem mi? Bilmem mi? Bilirim tabii.
Herkes bilir.
Artı Isabel'i de biliyorum.
Bu konuda evet Sefo'nun yok hakkını yedirmem.
Maruz kaldığım çok şarkı. Adam başarılı. Hiçbir lafım yok. Adam Hakkını da yemedik zaten.
Aynen başarılı.
Başarılı diyoruz. Daha ne diyeyim?
Sana demiyorum. Yapanlar vardı.
Ha.
Onlara hakkını yedirmem.
Evet. Yedirmeyiz.
Evet.
Sefo bizim evladımız.
Ama Sefo benim evladım değil, benle eşit. Ama Sefo bazı mesajlar veriyor.
Ne gibi?
Mesela son klibinden alabiliriz o görüntüyü. Sefo'nun şarkısı çıktı bu arada. Hayırlı olsun ama istenilen izlenmeyi alamadı. Şu an 4.
1 milyon var.
günde 1 milyona yaklaşmış. Ama normalde YouTube'da şarkılar çok fazla izlenebilen, kolay algoritma yakalanabilen içerikler. Şarkıda istenen şeyi alamadı, beklentiyi alamadı ama Sefo'nun şarkıları çok iyi. Bu tutmaz, diğeri tutar. Klibinde böyle bir detay vardı. Tek göz. Ve o göz bebeğini kendi olarak koymuş. Bu da klip tanıtımının kıyafeti. Burada da üstünde reptilyan tarzı bir figür var. Sürüngen.
Reptilyan dediğin şey mi böyle sürüngen,
Sen reptilyanlara hiç denk geldin mi? Duydun mu yani herhangi bir komplocudan olsun, herhangi bir okuduğun kitaptan olsun.
aramızda yaşıyorlar mıymış bunlar?
Bunlar aramızda yaşıyorlar, evet.
Gerçekten mi?
Ben de bir reptilyanım.
Ha. Ben Visitors'ı hatırlıyorum çocukluğumdan. <laughs> Diye fare yiyen tipler vardı. Hatırlıyor musunuz?
Ya bu arada her zaman mesela star
Hatırlayan var mı? Visitors, ziyaretçiler Türkçesi.
ziyaretçiler, bu arada çok dizilerde de reptilyanlara yönelik betimlemeler var. Aramızda yaşadıkları işi kısmı şaka. Yer altında da yaşayabilir, yer üstünde de yaşayabilir. Onu bilmiyorum ama yaşadıklarından ben çok inanıyorum.
Ama kesin yaşar diyorsun yani. Altta veya üstte var. İnanıyorsun sen reptilyanlara.
Evet, reptilyanlara da inanıyorum, uzaylılara da inanıyorum, UFO'lara da inanıyorum.
İlk defa duydum. Tamam. Uzaylılara ben de inanıyorum. Bu kadar evren sadece bize mi? Ben de inanıyorum ama reptilyan bilmedim.
Evet. Bunlar yarı sürüngen, yarı insan olarak tanımlanıyorlar ve melez.
Tamam.
Hatta hani hep böyle diyoruz ya, Illuminati diye bir örgüt var.
Hı.
Bunların tepesinde de reptilyanların olduğu söyleniliyor. Bunlar hep iddia. Bunlar okuduğumuz.
Sefo'nun babası oğlunun reptilyan olduğunu biliyor muymuş peki? Ha? Esas hikaye o.
İşte sen busun.
Ha?
Sen busun.
Ben buyum derken.
Busun abi.
Biliyor muymuş abi? Belki çocuğu fareyle beslemişlerdir zamanında. Böcükle falan. Olabilir mi?
Belki de bir yerlere selam çakıyor.
Anladım ne demek istediğini. Biraz önce bahsettiğin hani varsaydığın örgütten bahsediyorsun.
Evet.
Ona mı selam çakıyor diyorsun?
Şimdi
O göz işaretleri onlar mı?
Dünya Star, evet Illuminati.
Illuminati.
Dünya starları Met Gala olsun, Oscar ödülleri olsun, Oscar geceleri olsun, bilmem büyük ödül geceleri olsun, Kanal D ödül geceleri dahil olmak üzere herkes selamını çakar istediği yere gitmek için.
Tamam. Hı hı.
Mesela Aleyna Tilki ilk ödülünü aldığında şeytan kostümüyle çıkmıştı.
Hatırlıyorum o kırmızı böyle lateks gibi bir şey giymişti. Hatırlıyorum.
Evet, şeytan boynuzları vardı ve demişti ki büyük güce teşekkür ediyorum ama teşekkür ederken de onların bir işaretleri var.
Kafada da şeyler, boynuzları vardı. Tamam.
Hatta Lady Gaga'da olsun, işte Michael Jackson'da olsun, diğerleri de olsun hep bu işaretleri kullanırlar. Bir yere mensup olduklarını belirtmek için diye her zaman yorumlanıyor.
Peki.
Ve Sefo da ilk defa aldı değil mi bu sene?
Evet.
Altın Kelebek Ödülleri'nin gecesinde en iyi rap ödülünü aldı ve Baphomet tarzı, Baphomet diye bir şeytani figür var.
Bravo.
Genelde bunun dövmelerini falan yaparlar. Betimlemesinde yine kliplerinde olsun, dizilerde olsun, filmlerde olsun çok kullanılır. Ve o görüntüyü gösterincese,
Altın kelebeğin orada bir de ayakkabı var. Onu mu?
onu da göstereceğiz. Önce sana şu görüntüyü göstereyim.
Bunu da gördüm.
Evet, burada bir değişik figür var. Biz bunu Baphomet, yani ben bunu Baphomet olarak yorumladım. Kostümü de yine bir uzay kostümü gibiydi.
Evet, anlıyorum.
Ayakkabıların botları da Balenciaga markalı bir bot tercih etmişti. O sırada bu arada, o haftalarda Balenciaga dünya tarafından büyük bir linç yiyordu.
Neden?
Yeni marka koleksiyonun çalışmalarında, hatta defillerinde olsun bazı mesajlar veriyor. Özellikle kız çocuklarına yönelik.
Kötü herhalde bu mesajlar ki linç yemişler.
Tabii mesela kız çocuklarının kız çocukları ne kullanır? Oyuncak ayı sever değil mi?
Tabii.
Sen oyuncak ayıya kelepçe takarsan, yani erotik shoplarda satılan ürünleri yerleştirirsen o çocuğa sen seksi ufak ufak aşılarsın.
Anladım, anladım. Doğru, alt metin.
Hani şey vardır ya, evet 25. kare tekniği vardır bir de.
Doğru, anladım. Fight Club'da da kullanılmıştı. Hı hı.
Evet, o yüzden Balenciaga hatta daha da fazla var. Bal diye mesela Balenciaga, evet tek A'la yazılır, iki A'la falan.
Subliminal diyorsun.
Bunlar böyle uzun şeyler. Bunları daha detaylı anlatırız. Ben üstten geçtim şu an.
Ama birazdan beni burada keseceksiniz gibi bir havaya girdik ha.
<laughs> Bilgi olsun diye. Hayır. Ve o gün Sefo Balenciaga bot giymiş. Ve özellikle bak elinde kelebeğiyle gösteriyor.
Tamam.
Dünya tarafından linç yediği hafta Balenciaga'nın, hatta insanlar evde ayakkabılarını falan yakmaya başladı. Botlarını yakmaya başladı.
Bu adam acaba bu habere vakıf mıydı? Bir de çok para vermiştir bu ayakkabıya ha.
Sence? Çok pahalı marka. Çok pahalı marka zaten.
Öyle mi? Kaç para bu ayakkabı?
Nereden baksan 45 bin 50 bin.
Sence? Ortalama. Ne? Ciddi mi söylüyorsun?
Söylüyorum. Yani daha fazla.
45-50 bin lira bir ayakkabı mı vermiş bu?
Evet.
Ben Sefo'nun babası olarak ben buradan girerdim duruma.
Belki de 80.
Kızdan değil de. Oğlum manyak mısın nesin? 50 bin lira ayakkabı mı verilir? Yani şaka mı yapıyorsunuz siz ya? O kadar aç insan varken derdim. Ama biliyor mu acaba bu şeyi olduğunu?
Kesin biliyor.
Linç yendiğini.
Kesin biliyor. Kesin biliyor.
Peki ne demek istiyorsun sen?
Yani kesin biliyor derken günahını almak istemiyorum. Yani biliyordur diye düşünüyorum.
Hayır, şimdi bir sonuçta oluşumdan, örgütten bahsettin, mesajlardan bahsettin, en son ayakkabıya vardın. Yani ne diyoruz biz şu anda tam olarak?
Yani ben diyorum ki Sefo sen ne anlatmak istiyorsun yavrum benim?
Ha, ben de anlam.
Hani bak sana şimdi yardım etseler izlenmeler de çok iyi olur, her şey de çok iyi olur.
Yavrum benim.
Ben anlamadım. Sefo ne mesaj vermek istiyor? Bu kadar tek gözler, üstünde sürüngen resimleri.
Bir mesajı var, aptal değiliz. Ama ne demek istiyor?
Bunları ben merak ettiğim bir şey var. Yani yıllardır bu şov dünyası içerisinde var olmaya çalışan bir adam olarak söylüyorum. Bu insanların ekipleri var.
Evet.
Hatta Hande Erçel için de konuşmuştuk ilk bölümde, hatırlar mısın?
Evet, PR ekipleri.
Bu kızcağıza kendi kendine tweet attırıyorlar mı? 30 milyon kişiye çat diye.
Evet.
Ya <clears throat> affedersin hani Ramazan'dayız ama alkollü olur, bir şey olur falan. Yani bu kadar boş bırakıyorlar mı? Şimdi gelelim buraya. Bu kadar boş bırakılıyor mu? Milyonlarca seyredilen, yani oğlum yapma sen bunları koyma bak yarın öbür gün Yağmur gibi biri çıkar.
Evet.
Bunu böyle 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 deşifre eder demiyorlar mı bu adama?
Diyorlar. O zaten deşifre olmak istiyor.
İstiyor.
Evet.
Ekibini de bu şekilde kurmuş ve ikna etmiş.
Tabii. İkna etmişler.
E o zaman devam et abi, yolun açık olsun.
Şimdi senle ben burada çekim yapıyorum, anlatıyoruz. Ama ben sana özelde başka şeyler de anlatabilirim kamera arkasında.
Tamam.
Onlar da öyleler.
Nasıllardı o zaman?
Yani vermek istedikleri mesajları ekip biliyor.
Tamam, ben bu mesajı aldım. Tamam, anladım.
Tamam, sen veya senin gibi veya herkes bunu böyle aa işte üstüne sürüngen var. Aa reptilyan mesajı veriyor, tek göz, göz bebeğindeki yeşil kelle falan.
Ben anladım. Bunlar hep subliminal mesajlar.
Ben öyle yorumluyorum.
25. kareler senin tabirinle.
Evet, benimki beyne kodlama. Beyne kodlama.
Kodlamalar.
Bir çocuğa seksi öğretmeye başlıyorsan 5 yaşındayken bunlarla bir kodlama.
Ve bu Aleyna'da da var diyorsun. Öyle anlıyorum.
Aleyna'da da var.
Anlıyorum.
Aleyna'nın da kliplerinde var. Hani bu uzun bir konu.
Kliplerinde var.
O yüzden Aleyna ile Sefo'yu bu açıdan benzetiyorum. Aleyna'nın da bir şarkısı çıktı. Onun da izlenmesi o kadar iyi değil.
Değil mi? O zaman yavaş yavaş bölümün sonuna geliyoruz ama bu haber bize geçti mi? En azından şöyle sorgulayalım. Bizim iddialarımız, özellikle seninkiler Aleyna, bildiğin için bunu söylüyorum.
Evet.
Aleyna'dan, efendim Sefo'dan, kliplerinden, gösterilerinden mesajlar aldık mı almadık mı?
Aldık.
Geçti mi geçmedi mi?
Ben aldım.
Vallahi ben bugün öğrendiğim için bana bir şey geçmedi. Ama takipte olacağım.
Tamam.
Yani eğer bu mesajlar gelmeye devam ederse biraz daha araştıracağım o mesajlar nedir diye. O zaman geçip geçmedi hakkımı kullanırım. Şimdilik yeni öğrendiğim için bana bir şey geçmedi. Sadece anladım.